Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapacağım. Yakın zamanda açmış olduğumuz bir Discord grubu bulunuyor ve grupta etkinlikler veya H O dört R P'leri yapmaktayız. Gelmek isteyenler için açıklama kısmına Discord linkini bırakıyorum. İyi seyirler dilerim. Afrika kıtası tek bir devlet olsa ne olurdu? Afrika'da altın, elmas ve petrol kaynakları bolca bulunmaktadır. Afrika'nın en güçlü devletine talip olan ülkeler Libya ve Mısır. Libya'da yaşanan iç savaş nedeniyle Afrika'daki gücü zayıfladı ve dış ülkelerin siyasi ve askeri yardımı sonucunda pek fazla gücü kalmadı. Diğer Afrika ülkelerinde ise kabile savaşları mevcut olduğundan dolayı onlar da zayıf kaldı. Bundan dolayı Mısır devleti daha güçlü olduğu için Afrika ülkesi yönetimi Mısır'a bırakıldı. Peki bu ülkenin askeri ve ekonomik gücü nedir? Toplam asker sayısı bir nokta altı milyon. Tank beş bin altı yüz yirmi üç, zırhlı araç yirmi iki bin sekiz yüz elli, obüs bin beş yüz yirmi yedi, top iki bin sekiz yüz kırk dokuz, Katyuşa bin dört yüz seksen yedi. Ekonomik gücü otuz nokta beş milyar dolar. Uçak bin üç yüz, helikopter sekiz yüz elli yedi, uçak gemisi iki, denizaltı on yedi, korvet on, fırkateyn on altı, kıyı devriyesi iki yüz bir, mayın devriyesi otuz beş. Afrika kaynak bakımından dünyanın en zengin ülkeleri arasına girdi. Dünya ticaretini kendi içinde döndürmeyi amaçlıyordu. Fakat ülkedeki bazı örgütler ile devlet mücadele içerisinde olduğu için altın ve elmas madenlerine saldırılar oldu. Bu sebepten ötürü Afrika'da birçok insan açlık ve sefalet içerisinde. Afrika devleti bu durumu düzeltmek için hazineden yüklü miktarda bütçe ayırdı. Dış ülkeler ile yaptıkları ticaret ile ekonomileri düzelmeye başladı ve Afrika'nın belirli başlı bölgelerinde balık ticareti yükselişe geçti ve ülkeye gelir sağlandı. Afrika sömürge zamanlarında kaybettiği ekonomisini tekrar toparladı. Her sömürge vergisi anlaşmasını yeniledi ve her devlet için değil de tek devlet adı altında her altı yılda bir on milyar dolar, bir ton altın ve bir ton elmas ödemesi eklenmiştir ve diğer anlaşma yırtılmıştır. Örgütlerin baskısına dayanamayıp onların yanına katılan halk beraberinde Afrika'daki bazı devletler birleşmeye karşı çıktı. Ve Afrika devletinde iç savaş çıktı. Güney Afrika'daki örgütler ve devlete karşı çıkan halk beraberinde iç savaşı başlattı. Afrika, Kuzey Afrika ve isyancı Güney Afrika diye ikiye bölündü. Afrika'daki elmas rezervlerinin neredeyse tamamı Güney Afrika'da bulunduğu için isyancı Güney Afrika lideri elmasları satarak hızlı bir şekilde silahlandı.
Kuzey Afrika'nın silah teknolojisi eski olduğu için altın rezervlerinin yüzde yetmiş beşi ve petrolün neredeyse tamamı Kuzey Afrika'da bulunduğundan dolayı hızlı şekilde yurt dışına satarak onlar da silahlanmaya kalktı. Bazı güçlü ülkeler Güney Afrika'yı destek veriyordu. Nedeni ise Güney Afrika'daki çetelerin yaptıkları elmas ticaretinin daha ucuz maliyete getiriyorlar. Bu Kuzey Afrika'nın gücünü zayıflatıyordu ve bunun yüzünden Güney Afrika dışarıdan bir sürü silah yardımı alıyordu. İlk saldırıyı yapan Güney Afrika oldu ve ilk başta Etiyopya bölümündeki altın ve doğalgaz kaynaklarına saldırdı. Burayı almaları kolay oldu. İkinci hedef Sudan'daki altın petrol kaynaklarına oldu. Kuzey Afrika burayı çok iyi koruyordu ve Güney Afrika'nın burada bayağı bir kaybı olmuştu. Güney Afrika ordusu yurt dışından yardımlar gelene kadar saldırmama kararı aldı ve Etiyopya kısmına yığınak yaptılar. Güney Afrika'nın Gabon ve Kongo tarafına Kuzey Afrika tankları saldırı yaptı ve başarıyla ilerledi. Yurt dışından yardımlar geldi ve ilk olarak Gabon ve Kongo bölgesini almak için saldırı başlattılar. Kuzey Afrika'nın yardımın geldiğinden haberi yoktu ve savunma yapmaya çalışıyordu. Güney Afrika yeni nesil tanklarını kullanırken Kuzey Afrika eski tankları kullanıyordu ve sayıca üstün olmasına rağmen kaybediyordu. Kuzey Afrika tanklarının bir birçoğu orada patladı ve Kongo, Gabon, Kamerun, Orta Afrika ve Nijerya düştü. Kuzey Afrika yurt dışından yardım istedi. Rusya ve Çin tank satmayı kabul etti. Rus ve Çin tankı gelene kadar savunma yapması lazımdı. Savunma hattı oluşturdular. Bu savunma hattı Nijer, Çad, Sudan, Fildişi Sahili, Liberya, Gana, Togo, Benin ve Eritre'yi kapsıyor. Donanmanın tamamı Kuzey Afrika'da kaldığı için çıkartma için planlar hazırlıyordu. Kuzey Afrika donanması Akdeniz'den Senegal'e gitti. Kuzey Afrika donanması Fildişi sahiline desteğe gitti. Herhangi bir saldırıda kıyı bombardımanı ile yardım edecekti. Güney Afrika istihbaratı bundan haberi olmadığı için savunma hattını Fildişi sahili, Liberya, Gana, Togo, Benin bölgesinden hareket düzenlemek ve oradaki petrol, altın, kereste, elmas ve titanyum kaynaklarını almak temel amaçlarıydı. İlk saldırıyı piyade birlikleriyle yaptı. Amacı keşif yapmak ve ne var ne yok görmekti. Kuzey Afrika istihbaratı bunu öğrendi. Bunu önlem amaçlı sadece top ve obüs atışları ile piyadelerini yıprattı. Zırhlı araç ile yaptığı saldırı ile piyade bölükleri geri çekildi. Görüş alamayan Güney Afrika ordusu tanklarını yollama kararı aldı. Bu karar onların sonunu getirebilirdi. Güney Afrika tankları saldırıya başladı. İlk etapta Kuzey Afrika'nın sol kanadını zayıf gördüğü için sol kanadından saldırdı. Sol kanadın arkasında birden fazla tank vardı. Kuzey Afrika tankları ne kadar eski olsa da bölge açısından daha avantajlıydı. Ve ağaçların arkasında ise obüs ve ikinci. Panzer Ordusu mevcuttu. İlk saldırı başladığında ikinci. Panzer Ordusu hızlı bir şekilde Güney Afrika tanklarının arkasından dolandı ve ağır atış ile birçoğunu imha etmeyi başardı.
Güney Afrika ordusu büyük zarar alsa da ikinci destek kuvvet yolda ve gelmek üzereydi. Ama destek kuvvet gelmese bile Kuzey Afrika'dan daha güçlü ve modern bir orduya sahipti. Kuzey Afrika generallerinin amacı Güney Afrika ordusunu yıpratıp geri çekilmeyi mecbur etmekti. Kuzey Afrika donanması Güney Afrika ordusunun arkasını ağır atışa tuttu. Güney Afrika ordusu geri çekilmek zorunda kaldı ve Güney Afrika destek kuvvetleri gelmeden geri çekildi. Böylece saldırı başarıyla püskürtüldü. Güney Afrika, Kuzey Afrika donanmasının nerede olduğunu öğrendi ve kıyı güvenliğini arttırmaya başladı. Rus ve Çin tankları Kuzey Afrika'nın şehri Kahire'ye ulaştı. Kuzey Afrika, Rus ve Çin tanklarıyla Afrika'nın orta kısmında Güney Sudan ve Orta Afrika bölgesinden saldırmak için hazırlıklar yapıyordu. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız beğeni tuşu atarak bunu sağlayabilirsiniz. İyi günler dilerim ve ayrıca Discord grubumuza gelirseniz seviniriz. İyi günler.